Hünkârım,
Ben bir Hüsrev Paşa'ya bakayım.
Lüzum yok. Kardeşler arasında gizli saklı olmaz, öyle değil mi?
elbette. Ben usulen yaptığım hataların farkındayım. Sizden habersiz böyle işlere kalkışmam doğru değildi. Sizi üzdüm. Bu yüzden affımı diliyorum sizden. Bağışlayın beni.
Af dilemek bu kadar mı zor Mustafa? Karşında bir cihan sultanı var.
Haşa hünkârım. Ben buna gerek kalmasından mütevellit üzgünüm. Zira ben sizin evladınızım. Sizin gücünüze güç katmak dışında hiçbir arzum yoktur. Olamaz. Siz seferdeydiniz. Ben de Anadolu muhafızı olarak topraklarımızı korumak istedim. Aslında size vaziyeti bildirdim ancak mektubum elinize ulaşmamış.
Cevap almadın. Lakin buna rağmen kendi bildiğini okudun.
Derhal icap edeni yapmamı buyuracağınızdan emindim hünkârım. Bu yüzden vakit kaybetmemek için erken davrandım.
O halde buna hata denemez Mustafa. Sen alenen kendini benim yerime koydun ve benim adıma karar verdin.
Haşa ben...
Üstelik bununla da yetinmedin. Denize açıldın ve o korsanın gemisine çıktın. Bunu nasıl izah edeceksin? Bunda maksadın nedir Mustafa? Bir şehzade nasıl olur da kendi hayatını bu şekilde hiçe sayar? Orada başına her şey gelebilirdi. Allah muhafaza orada ölen o korsan değil de sen olabilirdin. Yahut seni kaçırıp kendi ülkelerine götürebilirlerdi. O vakit Cem Sultan gibi düşmanlarımızın elinde oyuncak olurdun.
Haklısınız hünkârım. Bütün bunları düşünmem icap ederdi. Ancak ben...
Düşünmedin. Çünkü kendine fazla güveniyorsun Mustafa. Öyle değil mi? Yazık. Kibirin daha şimdiden sağır etmiş seni. Gözlerine perde olmuş gurur. Bir af dilemeye bile yüksünüyorsun. Unutma. Kibir ve gurur şeytanın hayvanlarıdır. Sen onlara hükmedemezsen onlar sana hükmeder.